Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı överek ona şöyle buyuruyor. Ey Habibim, sen çok yüce bir ahlak üzeresin. Zaten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da şöyle buyurur. İnnemâ bu'ithtu liutemmime mekârimel ahlak. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Zaten el imanu huve ahlakun. Ed-dinu huve ahlakun. İman ahlaktan ibaret. Din ahlaktan ibaret deniliyor muhterem kardeşlerim. Bakınız, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakı eşine sorulduğu zaman, Hazreti Ayşe validemize sorulduğu zaman o şöyle diyor. Galet Seyyidetu Ayşe kâne hulukuhu el Kur'an. Onun ahlakı Kur'an'dı. Çünkü zaten Allah Resulü yürüyen Kur'an, canlı Kur'an idi, öyle değil mi? Sonunda da bakın Hazreti Ayşe validemiz şöyle diyor. Mü'minun suresini okuyun, Allah Resulü'nün ahlakını orada görürsünüz. Neydi peki? Bismillah. Kad eflehal mu'minun. Muhakkak müminler kurtulmuştur. Kimler? Ellezîne hum fî salâtihim khâşi'ûn. Namazlarını huşuyla kılanlar. Vellezîne hum anil lagvi mu'ridûn. Boş sözlerden uzak duranlar. Öyle değil mi? Vellezîne hum lizzekâti fâilûn. Fakir fukarayı gözetip zekat veren, infak edenler. Vellezîne hum lifurucihim hafizûn. İffetini, namusunu koruyanlar. Vellezîne hum li emanatihim ve ahdihim raun. Emaneti gözeten, sözünde duran, söz verdiği zaman sözünü yerine getiren. Vellezîne hum ala salavatihim yuhafizûn. Namazlarını muhafaza edenler.